Ofansif Hoca ile artı bir net soru çözümümüz tüm hızıyla devam ediyor. Bilgi, dikey uzunluğun yatay uzunluğa oranına eğim denir. Bir dik üçgende dik kenarlarının karelerinin toplamı hipotenüsün karesine eşittir. Bir dikdörtgen köşegenin hizasında kesiliyor. Bu üçgenler koordinat düzleminde yukarıdaki gibi kesit gösteriliyor. Mor renkli üçgenin eğimi eksi 5 bölü 12, yani negatif olduğu için eğim eksi 5 bölü 12 diyoruz. Peki arkadaşlar burası ben 5K dersem burası 12K, yani şurası 5K, şurası 12K. Bunu kastediyor. Koordinat düzleminde şeklin çevre uzunluğu 100 cm olduğunu söylemiş. Yukarıdaki bilgilere göre mor renkli üçgenin x eksenine kestiği nokta ile pembe renkli üçgenin x eksenine kestiği nokta arasındaki uzaklık kaçtır? Peki arkadaşlar bakın şurası 12K'ydı. Hemen yazayım ben. 5, 12, 13 özel üçgen var ya da şöyle yaparsam 12'nin karesi 144, 5'in karesi 25, topladım 169. 169'un kareköküne çıkar 13. Demek ki burası 13. Peki arkadaşlar burası da yine 5K değil midir? Aynı şu kısa kenarım. Şu uzun kenarım da yine 12K. Peki bakın burası da 12K. Burası da yine 13K olur. Peki arkadaşlar toparlarsak hemen şu anda ben bunu siyah kalemi kullanayım. Bakın burada 5K. Burası da 13K. Neydi arkadaşlar? 18K. 13 daha 26, 31K. 31K. 12K da neydi arkadaşlar? 31, 33, 43. Burada da 7K var. Toplam 50K. 50K eşittir. Çevre 100 dediği için her tarafını 50'ye bölsem ne olur arkadaşlar? 2 çıkar. Demek ki şuradaki 12 2 ile çarparsam 26, şurayı 2 ile çarparsam 10. Kısa kenarım 10, uzun kenarım 26. Peki arkadaşlar benden şuradaki kesinti istiyor. Şuradaki yer, bakın dikkat ederseniz şöyle bir üçgenim var ve sonra da burada bir pembem oluşmuş. Dikkat ederseniz. Ben burasını 5K dediğim için burası 14. Tamamı burası kaç oldu? 7 2 ile çarptım 14. Toplam 24 arkadaşlar. Benden buradaki kesinti istediği için burası. Yani 14. O yüzden doğru cevabımız C. Videoların devamı için kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayalım.